Bu özel kanallar çıktığı zaman rahmetli Özal dönemi, onun çocuğuyla şu anda işte Cem Uzan'ın televizyonları vardı. Onun bir akşam haberden önce bir filmine, dizi filmine şahit oluyoruz. Bir ailenin iki evladı var. İki evladın efendim bir tanesi bir diğerinin hanımıyla beraber irtibat kuruyor. Çok enteresan. <clears throat> Yani çok seviyesiz aralarında bir konuşma geçiyor. Anne de, anne de bunları dinlediyor, dinliyor, üzülüyor. Niye çocuklarım bu hale geldi diyor. Yani onların yaptığı ahlaksızlığa üzülmüyor da çocukların birbirine düşmesine üzülüyor. Tabii bu o kadar korkunç bir Türk aile yapısına indirilmiş bir darbe ki bunun e, boyutlarını ifade etmek mümkün değil. İşte biz o zaman tanıdığımız arkadaşlarımıza rica ederek biz gerekli desteği temin edeceğiz. Lütfen e, bu tip ihanetten milleti kurtaralım diye ilk tetiği çekenlerden olduk. Ve işte dediğiniz o hareketi geliştirerek e, özel kanal kuran arkadaşlarımıza yardım ettik. Allah kabul etsin.